Yapılmaz. yetmiş yetmiş beş transfer yapılmaz. Ne yapacağım yani? Ali Koç bu ülkenin en zengin ailesinin çocuğu diye inanmadığım şeyleri mi söyleyeceğim? Kötü yönetiyorsun kardeşim. Bir de tutturdular, sıkıştılar mı? FETÖ, FETÖ, FETÖ. E FETÖ evet. Tamam, FETÖ'nün bu ülke için tehlikeli olduğunu sizler yeni söylüyorsunuz. Biz yirmi yıldır söylüyoruz. Antrenörlerde FETÖ'cü var. Başkanlarda FETÖ'cü var.
Hala.
Hala mı?
Hı, soruyorum.
Yöneticilerde FETÖ'cü var. Bütün spor camiasında FETÖ var hala. Kim diyorsa ki FETÖ temizliği var, alnını karıştırırım. Hala var. Bir tane yetkili makam beni çağırsın, tek tek açıklayayım.
İsim isim.
İsim isim. E şimdi Selahattin Baki FETÖ diyor. E sen kendi kapının önünü temizle. Kendi kapının önüne bak, FETÖ'nün nerede olduğunu görürsün. Bunu herkes biliyor. Üç maymun oynamanın bir anlamı var mı? Herkes biliyor, söyleyemiyor. Ben söylerim. Çünkü Allah'tan başka kimseden bir korkum yok. yirmi yıldır. Sizler, çoğu insan bunlara muhterem derken bu sümüklüğe biz F tipi diyorduk.
Bu arada bu oyunculuk döneminde başlıyor galiba, değil mi?
iki bin yılında.
Hı. Fenerbahçe'desiniz o zaman.
Tabii. Benim neler çektiğimi bana sorsunlar. Onları o kulübe sokmamak için otobüste hangi oyuncuyu tokatladığımdan gelsinler bana sorsunlar.
İsim vermezsiniz ama bir anlatır mısınız? Niye, niye tokatladınız oyuncuyu?
Önemli değil. İlahilerle maça gitmek, futbol takımında böyle şeyler olmaz. FETÖ'den şikayet edenlerin hepsinin içinde bir FETÖ'cü var. Kulüplerden bahsediyorum. Bütün Türkiye genelinde ya hocasında, ya yöneticisinde, ya futbolcusunda, ya içerideki birisinde var. Ya spor direktöründe, ya genel menajerinde. Bırakın bu işleri. Kimi kandırıyorsunuz? Milleti ipe baktırıyorsunuz.